Ben kitabın ortasından konuşuyorum. Bu kadar sahih hadis varken ben şimdi sakal tıraşı mubahtır nasıl diyeceğim? Kısaltmak bile mubah değil. Lem yubbihu fakihun. Bir tutamdan aşağısını hiçbir fıkıh alimi mubah demedi. Mubah demedi ne demek biliyor musun? Günah demek. Ustura dipten kesmek haram. Kebair. En büyük günahlar. Çünkü lanet var hakkında hadis-i şerifler. Hangisine lanet geçiyor? Kebairdir. Kaide budur yani. Ama kısaltmak da size az gelmesin. Maalesef. Şimdi sakalların da çoğu bir tutam değil. Bu da ayrı bir tehlike yani. Sakalı olmayanın veya kısa olanın kendi namazında bile kerahat var. Yani Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Efendi bunu beyan ediyor. Yani daha da ilerisi var da eski bir sohbetlerde demiştim, biraz şimdi daha dikkatli konuşuyorum ama yani imametinde imam olmasından da kerahat. Sakaldan bahsetmiyoruz. Kısaltandan bahsediyoruz. Ama Hacı Salih Efendi Hazretleri öyle buyururdu. Secdede sakal da secde yapacak. Yani secde eden adamın sakalı secdeye değecekler. Çünkü neden? Bir tom olunca değiyor. Ha, mekruhtur diye kılmayalım. Tamam, sakalı bir tutan varsa onu tercih edeceğiz. O demektir. Değilse cemaat terk edilmez. Sakalını tıraş da etse yine cemaat terk edilmez. Eğer ki başka cemaat yapma imkanı yoksa mutlaka yine namaz cemaat. Kerahat var mı? Namazda kerahat. Peki kerahatla kılınan namazdaki durum nedir? Fukaha diyor ki iadesi müstehaptır. Cemaatli kılmakla cemaat sevabını alırsın. İade ederek de kerahatı izale edersin, müstehabı yerine getirirsin. Efendi Hazretlerimizin, Alaaddin Efendi babamızın fetvası budur. Ki haremdekilerde bile Alaaddin Efendi babamız onların ne büyük Vehhabi olduklarını en iyi bilen bir zat. Sonra Osmanlı'yı bitir Vehhabi, Osmanlı'nın son dönemini bilen Vehhabi'nin ne mal olduğunu bilmez mi? En çok onlar bilir yani. Ama cemaat terk edilmez. Yani Kabe imamları, harem imamları Vehhabi olduğunu bilsek de, Selefi olduğunu bilsek de cemaate uyuyor muyuz? Uyuyoruz. Efendi Hazretleri uyar mıydı? Uyar. Ama oradaki kerahat tabii ki sakalın kısalığı veya tıraşı gibi kerahattan daha galiz bir kerahattır. Çünkü neden? Orada itikat fesadı var. Ondan dolayı kerahat ağırdır yani. Ama cemaatle kılmakla cemaat sevabını alırız evladım. Ondan sonra da iade ederiz. Bir daha kılarız farzı. O kerahatı gideriz buyurur. Ama namaz olmaz denmez. Çünkü neden? Namaz ancak kafirin arkasında olmaz.
Bidat ehlinde olan da bile namaz olur. Ama tabi bazı bidat ehli var ki o kafirdir, onu konuşmuyoruz. Ebu Bekir Sıddık'ın sahabiliğini inkar etse, Ayşe anamıza iftira etse, bunlar ayeti inkar olduğundan Şia'da onlar kafirdir. Kur'an eksik dese kafirdir. Onlara bidat ehli denmez. O da bir ayrı bir ayrım. Çok ince bir çizgi var orada yani. Kafir olan olmayan çizgisi. Yani 72 fırka genel manada Müslümandır. 72 Müslümandır. Ama bidat ehlidir. Ama bu 72'nin bidat ehli olmasının içerisinde bazılarının bid'atı nereye kadar götürür? Kafirliğe kadar götürür. Şia'dan o ekseriyeti insaflısı azdır. Yani yine Şia'dır, yine bidat ehlidir. Ama ekseriyesi 72'nin içinde kalmaz. Bidatta kalmaz. Çünkü neden? Mürtettir. Ya da baştan kafirdir. Çünkü neden? Ayetleri inkar ettiğinden, Kur'an eksiktir dediğinden, Ayşe anamıza 18 ayet gelmiş, iftira eden oradan 18 ayet inkar. Ebu Bekir Sıddık'ın sahabiliği ayetle sabit oradan. Yani bu durumlar farklı şeylerdir. Ona göre tam bilirsen itikadını, küfrü mucip bir durumdaysa onun arkasında hiç kılınmaz. Hiç olmaz o. Ama Müslüman denebiliyorsa, bidat elde olsa, onun arkasında cemaati terk etmemek bakımından. Cemaat, ha ama sen ehli sünnet bir adam veya sakalı bir tutan bir adam bulursan, sakalı yarım tutanın arkasında kılmak git onu tercih et. Yarım tutan ama bakıyorsun burada bir tutan var, o Vehhabidir. Burada sakalsız var ama ehli sünnettir. O zaman ehli sünnetin arkasında kıl sakalsız da olsa. Onun kerahatın izalesi kolaydır. Çünkü bu tarafta itikat şey var, bidatı var. İnce ince işler. Bu da tabii umumi manada ceffel kalem, şunlar şöyledir, bunlar böyledir de diyemiyorsun. Selefi var, kafir olmuştur. Selefi var, Müslümandır. Şia var, kafir olmuştur ki çoktur onlarda. Selefiye oranla nispette Şia'daki tekfir oranı çok fazla. Ama Şia var, Müslümandır. Ama ehli sünnet dışıdır yine. Ama kafir diyemezsin. Bunlar çok ilim ister. Şahsa indirgediğin zaman, yani sen de bana geliyorsun diyorsun ki hoca efendi bizim caminin imamının arkasında kılınır mı? Ya kardeşim senin caminin imamı hakkında ne ayet var ne hadis var? Senin caminin imamı kim? Senin caminin imamının itikadı ne? De bana. Bir veri ver. O da dedi ki yahu dedi ben şeriatçıyım diye dedi beni mahkemeye verdi. Dedim bu Stalin gibi kafirdir. Sen şeriatçılıktan mahkeme verir. Şeriat Allah'ın dinidir. Sümme cealnâke alâ şeriatın minel emri. Câsiye suresinin ayetini inkardan kafir olmuş. Ya bir veri verirsen ben sana kimin ne molla olduğunu söyleyecek kadar ilmin bir şeyim var. Ama ben genelleyemem, onu demek istiyorum.
Yani nerede duracağımızı bilmek lazım. İşte Adem Aleyhisselam'ın babası var dedim mi kafir olursun. Ayetleri inkar. Devrim, evrim teorisi Kur'an'da var dedim mi kafir olursun. Yani bunları iyi bilmek lazım. O noktada bir tutam sakal, şalvar, cübbe, çarşaf da kurtarmaz. Yani nice çarşaflı, feraceli, gözünü bile göstermeyen Şialer var. Ama fayda yok. Çünkü iman efendim beyinde biter. Neye inanıyor yani? Mevzu çok, çok, çok kardeş. Allah Allah Allah.